Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Burası Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık 1000 kilometre uzaklıktaki Gomza köyü. Burada 30 kadar hane bulunmakta. Bu da 200 kişiye tekamül ediyor. İnsanlar buradan leğenlerle, bidonlarla su ve diğer ihtiyaçlarını karşılamaktadırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayırların en güzeli insanların ve hayvanların içme ihtiyacını, su ihtiyacını karşılamaktır müjdesine nail olan Gülsüm Gümrah, Osman Yıldızhan, Derviş Fazıl Argun, Fatıma ve Nilgün Gündoğdu, Nezahat Alaboz, Yüksel Akgün kardeşlerimizi tebrik ederiz. Cenab-ı Hak yaptıkları ve yapacakları hayırları en güzel şekilde kabul etmesini temenni eyleriz. Bir kısa duadan sonra bu su kuyusunu köylünün ve diğer köylerin hizmetine bırakacağız. Cenab-ı Hak yaptığınız hayırları en güzel şekilde kabul etsin.
Kanji be mana jawne ngare e konda ton ton kodde kodde
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
jawne galem be non da togoy
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna wahşurna ma'hum bimağfiretike ve birahmetike ve bifadlike ya erhamer rahimin.
Amin.
İnneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Bitte don bitte dai bitte hade be
Amin.
na be na koy.
Cenab-ı Hak bu su kuyusundan içenlere şifalar ihsan eylesin.
Amin.